Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyorum. Yine her zamanki gibi tekim arkadaşlar ama üçlü tim oluşturduk. Evet, yanlış duymadınız. Üçlü tim oluşturduk arkadaşlar. Kimlerle diye sorarsanız Emre, bir de bir kızla. Kızın kim olduğunu tam bilmiyorum, yani ismi değişik bir şey. Onlar da şuralarda bir yerdeler. Nerede olduklarını bilmiyorum. Başlamaya son 30 saniye falan kaldı. Şimdi başlar. Bu arada arkadaşlar Creeper kiti var bende. Yani en sevmediğim kitlerden biri. İşte başlıyorum. Yani keşke şöyle iyi kılıcı mılıcı olan bir kit verseydi bana. Aa, biri oyundan çıktı herhalde. Bak mesela şu adam da hafızda. Oo tamam, kılıcı biz kendimiz de çıkarttık. Şunları giyelim hemen. Kabı aldı adam ya. Kap kacak ne yapacak? Arkadaşlar takım olduklarım nerede bakalım. Abi benim takım olduğum işte biri burada. Biri bu kız. Ötekisi nerede ama abi? Valktürk diye biri var. Vuralım keselim hemen. Yanlışlıkla vurdum kız, çekil. Abi bir kesemedik adamı. Ha, tamam kestik arkadaşlar. Şöyle şunlarla takım oldum işte. Şu Emre TR, bir de Gizem Play mi diyor, ne diyor? No I don't, ben vurmadım. Ben vurmadım bak kız. Vurma lan vurma, ben vurmadım. Ben vurmadım lan, vurmayacağım, çekil. Şunu takip edelim, nereye gidiyormuş bu çatlak. Şurada ikili takım var arkadaşlar. Gelin lan gelin, biz de üçlü takımız. Aa, lan su varmış. Arkadaşlar bir keresinde böyle az kalsın. Aa lan canım gitti lan. Oha ya abi. Olur da bu kadar mı olur? Şu iki arkamızdan gelen ikili takımı bunlar kesmeye çalışsa bari. Eğer arkadaşlar şimdi ölürsem vallahi çok kötü olur. Şunu yiyelim hemen, canımız çoğalsın yani. Allah şunu eline. Arkadaşlar baya ilerlemişken ölürsek kötü olur. Şimdi nasıl düştüm ben o yaprağın üstüne anlamadım ki abi ya. Aa, sandık var. Vurma kız vurma. Zaten canım yok. Aa, şu pastayı hemen yiyelim. Lan pasta gitti. Lan pasta gitti. Ye şu pastayı, ye ye ye. Şunu da arkadaşlar millet yemesin diye kıralım şöyle. Ve şunların arkasından yapıştıralım.
Şöyle gidelim hemen. Aa, nereye gidiyor lan o? Lava düşecek. Lava düşecektirken biz düşmeyelim de lava. Arkadaşlar şuradaki sandıkları alabilirsem yani çok iyi olur. Ama lava düşme tehlikemiz de var. Aa, yandın yandın. Şuradan parkur yapsak aslında lava gidebilirim. Ama parkurlarım <laughs> yani hiç iyi değil. O yüzden ölme ihtimalim de var. O yüzden direkt yardıralım şuradan. Kırıp gidiyor ya. Buradan geçmeye üşenmiş. Aa vallahi bizim adam mı öldü lan? Yo, bizim adam öldürmüş. Helal olsun bizim adama. Ne var orada? Ayakkabı varmış. Önemli değil arkadaşlar. Hemen şuradan biz de bir adam keselim yani. Canım çekti. De adam yok yakınlarda. Bir bunlar var. Bunlar da adam değil. Yani hadi ya. Üf. Bir item toplasak. O nereye gidiyor? O nereye gidiyor? Arkadaşlar etimizi de bitirdik sonunda. Hiçbir şey kalmadı. Şu kızın arkadan yapıştıralım biz. Abi başlayacağım yapacağınız yosunlara ya. Nereye gidiyor bunlar anlamış değilim. Ama bir iki kişi ikili pro, aman pro demişim. Şey takım arkadaşlar, VIP takım hemen sol tarafımızda. Şu kızla beraber alsak bari onları. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Buraya çıkmaya çalışıyor. Şuradan yapıştıralım. Bakalım kesebilecek miyiz arkadaşlar? İnşallah keseriz yani. Sandık var. Aa, sandık buldum. Şurada yiyecek bir şey yok. Yiyecek bir şey yok. Pantolonumuz demir pantolon. Boş ver, orada altın vardı. Şu kıza yapıştıralım, takip edelim. Ya bunlar beni atlatmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor anlamadım da. Şuradan. Ne yapıyorsun abi sen, ne yapıyorsun yani? Burada bana bir şeyler mi yazmışlar? Hayır, yazmamışlar. Şurada kim var? O Emre denen adam var. Bu ikisi beni sıkıştırabilir arkadaşlar, yani ondan da korkuyorum çünkü bir önceki bölümde miydi neydi birini trollemiştik hatırlıyorsanız. Yani bir önceki bölümde miydi yoksa neydi? Yani birini trollemiştim böyle, ben de böyle takım olalım diye. Vurmayın abi, bak vurmayın, çok kötü olur. Ha, arkadaşlar adam şöyle şeyleri kesecek. Evet, bir aralar bu taktiği biz de uygulamıştık hatırlıyorsanız eğer. Aslında Creeper kitiyim arkadaşlar, yani tam şuraya bir şey koyup bunları patlatabilirim. Ama yani yapsam mı ki ya, demir set filan da bunlar. Yani zincir set. Aslında yapsam iyi olur.
Bana da yaprak ver, bana da ver. Aa, oraya düşmüş yapraklar. Arkadaşlar bunları alalım, şey yaparız sonra kullanırız. Kaç kişi kalmış? Yukarı çık, bunlara yemek var mı? Tamam zaten yukarı çıkacağım, yemek yok. Yemek yok yazalım arkadaşlar. Yemek yok. Ve kaç kişi kalmış ona da bakalım. Makas yap yazmış. Ah şeyim olsa. Kaç kişinin kaldığını göremiyoruz. Yani birinin ölmesi lazım. Aa yemek attı, yemek. Al al al. Al vurma lan vurma. Attım attım al. Birini de bana ver, birini de bana ver. Lan al al veriyoruz. Al. Allah Allah. Şimdi şurada kesivereceğim, görecek. Zaten benim de karnım aç. Oo şunları alalım. Hurt diye yedi lan. Aç gözlü beni hiç düşünmedi. Arkadaşlar şurada bakalım bir şey var mı? Yapraklar toparlamışlar ama 26 yaprak bize fazlasıyla yeter. Sandıklar yenilenmiş. Hemen şuradaki sandığa bakalım ne var. Aha, yenilenmiş. Aynısı geriye gelmiş. Nereye çıkıyorsunuz abi siz? Lan kızım al şunları. Allah Allah. Abi bu yukarı çık bunlarla. Tamam 64'lük var mı? Abi nereye gideceksiniz siz? Arkadaşlar bunlar yani bayağı kafayı tırlatmış. Gidiyor bunlar. Aa makas attı lan bana. Altınızı kazayım mı lan ben de sizin? Aa lan benim daha çoktu, 25 tane kalmış ya. Nereye gitti bunlar? Arkadaşlar bunlar vallahi bayağı işi kaptırdılar, gidiyorlar. Gidemiyorlar da ne yapıyorlar anlamadım. Yani gidip ne yapacaksınız onu da anlamadım. Arkadaşlar deathmatch'e kaç dakika var gel yazmış. Lan gelip ne yapayım ben yanınıza? Deathmatch'te bunlar benim işime yarar. Ben de bunlar deathmatch'te. Aha başlıyor arkadaşlar deathmatch. O arkadaşlar orada deathmatch'te bilmiyorum yani. Siz de geleceksiniz deathmatch'e, ben de geleceğim. Şöyle hemen altımıza koyup çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere troll serimize başlamış sayılırız. Biz de ne oldu lan Abidin? Beni öldürmeye çalışıyordunuz. Ne oldu? Arkadaşlar şu Emre denen adamı atarsam aşağıya müthiş olur. Ya bunlar orada kapışa dursun. Lan aşağı düştük lan. Vurma lan vurma lan. Allah rızası için vurma.
Arkadaşlar bu gitsin şöyle. Abi biz oradan nasıl aşağı düştük anlamadım da ya. Elimde 3 tane elmas var. Elimde 3 tane elmas var. Öldürebilir miyiz kızı? Öldürebilir miyiz kızı? Öldürebilir miyiz kızı? Abi öldük ya. Abi trollemiştik ama. Sıçtığımın kızı. Tövbe ya Rabbim. Zaten arkadaşlar bu kızlardan hayır gelmez bildiğiniz üzere. Lan siz öldürdünüz lan beni. Siz öldürdünüz beni pislikler. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya kötü öldük. Ne güzel yapraklarla çıkacaktım. Ulan gavur kız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.